Merhaba, bugün senin için hazırladığımız bu detaylı incelemede e, kişisel gelişim alanında gerçekten bir köşe taşı sayılabilecek bir esere odaklanıyoruz. Napoleon Hill'in Başarının Anahtarları.
Evet, bu sadece bir kitap değil aslında. Andrew Carnegie'nin, hani o ünlü sanayicinin teşvikiyle başlıyor, yirmi yıl sürmüş.
Dile kolay, yirmi yıl. Henry Ford, Thomas Edison gibi beş yüzden fazla ismi incelemiş Hill.
Aynen öyle. Bizim amacımız da bu, ıı, devasa birikimi senin için damıtmak. En işe yarar, en çarpıcı noktaları bulup çıkarmak.
Özellikle de ilk birkaç temel ilkeye odaklanacağız bugün, değil mi?
Evet, ilk sekiz ilke. İşte belirli bir amaç, beyin takımı kurmak, çekici kişilik, sonra uygulanmış inanç var, fazladan yol kat etmek.
Kişisel inisiyatif, olumlu zihinsel tutum ve coşku.
Tam da bunlar. Bakalım bu ilkeler senin o hani bilgiye hem hızlı hem de derinlemesine ulaşma isteğinle nasıl örtüşecek, o işte bu anlarını yakalayabilecek misin?
Harika. O zaman hemen başlayalım. İlk durak birinci ilke, belirli bir amaca sahip olmak.
Evet, Hill için her şeyin başlangıcı bu. Başarısızlığın temel sebebi diyor, insanların ne istediğini net bilmemesi.
Sadece istemek yetmiyor yani. Hani bir şey var, tutkuyla arzulama diyor Hill. O aradaki fark önemli.
Kesinlikle. Carnegie'nin o çelik üretme tutkusu gibi. Yanıp tutuşan bir arzu.
Peki bu net bir amaca sahip olmanın faydaları neler? Sadece hedefi bilmek mi?
Çok daha fazlası. Şöyle düşün, bir domino etkisi yaratıyor. Özgüvenin artıyor, kişisel inisiyatifin tetikleniyor, hayal gücün coşkun besleniyor, uzmanlaşmanı sağlıyor, zamanını, paranı daha iyi yönetiyorsun ve belki de en ilginci, fırsatları görmeye başlıyorsun.
Hı hı. Fırsatları görmek nasıl yani?
Edward Bok örneğini veriyor Hill. Tiyatro programlarının ne kadar kötü tasarlandığını fark ediyor ve orada bir boşluk, bir fırsat görüyor. Sonra bunu dev bir işe dönüştürüyor.
Anladım. Yani o net amaç bir nevi radar gibi çalışıyor, fırsatları yakalıyor. Başka ne gibi etkileri var?
Karar verme hızını ve kararlılığını arttırıyor. Hani başarılı insanlar hızlı karar verir ve kolay kolay değiştirmezler ya.
Evet, evet.
İşte o. Ve en önemlisi belki de inanç geliştiriyor. Hill buna başarı bilinci diyor.
Başarı bilinci, yani başarısızlık ihtimalini reddetmek gibi mi?
Tam olarak. Zihin başarısızlığı kabul etmiyor artık. Walter P. Chrysler örneği var mesela. Yeni aldığı arabayı tamamen söküp tekrar birleştiriyor.
Neden ama?
Sırf nasıl çalıştığını anlamak için herkes deli bu adam diyor ama onun kafasında net bir amaç ve o amaca yönelik sarsılmaz bir inanç var.
Bu başarı bilinci dediğin şey biraz da bilinçaltını programlamakla mı ilgili?
Tam üstüne bastın.
Arzuyu sürekli tekrar ederek güçlü duygularla bilinçaltına işlemek gerekiyor. Bilinçli zihin bir lens gibi, bilinçaltı da film.
Ama sadece zihinsel bir şey değil bu sanırım.
Değil tabii, kaynaklara, bir plana ihtiyacım var. Andrew Carnegie bile tek başına değildi. Onun da bir beyin takımı vardı.
Beyin takımı. Ona geleceğiz.
Ve tabii ki olumlu zihinsel tutum, yani O Z T. O olmadan olmaz. Planını yazmak bile düşüncelerini netleştiriyor, odaklanmanı sağlıyor. Yani başarı şansa olmuyor, bayağı inşa ediliyor.
Peki şu fırsat konusuna dönersek, Hill diyor ki, fırsat kıtlığı yok, sadece onu tanımada eksiklik var. Bu biraz iddialı geldi bana.
İddialı evet ama örneklerle destekliyor. Mesela Home Depot'un pazardaki bir boşluğu nasıl gördüğünü anlatıyor. Hatta I B M'in ilk başta kişisel bilgisayar pazarını kaçırmasını bile bir örnek olarak veriyor.
Hata olarak yani.
Evet, asıl kaynağın zihinsel tutum ve hayal gücü olduğunu söylüyor. O yüzden zaten belirli bir amaç ilkesi listenin en başında.
Tamam, diyelim ki net bir amacımız var ama Hill'e göre tek başına büyük başarı elde etmek çok zor.
Aynen.
İşte burada ikinci ilke devreye giriyor. Bir beyin takımı ittifakı kurmak. Nedir bu beyin takımı tam olarak?
Şöyle tarif ediyor, belirli bir amaç için tam bir uyum içinde çalışan iki veya daha fazla zihin. Yani başkalarının bilgisinden, deneyiminden, eğitiminden, hatta hayal gücünden faydalanıyorsun.
Bir tür sinerji yani.
Kesinlikle tek başına yapamayacağını o kolektif akılla, o birleşmiş güçle aşıyorsun. Hiç kimse tek başına devasa bir başarıya ulaşamamıştır diyor.
Kulağa mantıklı geliyor. Peki işleyen, gerçekten faydalı bir beyin takımı nasıl kurulur? Adımları var mı bunun?
Var. Dört adımdan bahsediyor Hill. Birincisi, çok temel, kendi amacını netleştir.
Tabii nereye gittiğini bilmeden kimseyi trene bindiremezsin.
Aynen o benzetmeyi kullanıyor. İkincisi, üyeleri seçmek. Ama sadece bu işi yapabilir mi diye değil.
Nasıl yani?
Uyum içinde çalışabilir miyiz diye de bakmak lazım. Uyum çok kritik. Carnegie'nin bir kimyager örneği var. Adam dahi ama geçimsiz.
Ve işe yaramıyor.
Yaramıyor. Uyumsuzluk tüm ittifakı çökertebilir diyor. Anlaşmazlıktan kaçınmak lazım.
Uyum anahtar kelime o zaman. Peki, üçüncü ve dördüncü adımlar.
Üçüncüsü, ödülleri belirlemek. İnsanların neyin motive ettiğini anlamak lazım. Hill on temel güdü sayıyor ama öne çıkanlar genelde maddi kazanç ve tanınma arzusu. Ödüller adil olmalı, hatta cömert olmak işe yarar diyor. Bu da beşinci ilkeyle bağlantılı, fazladan yol kat etmek.
Anladım. Son adım?
Dördüncüsü de düzenli toplantı zamanı ve yeri belirlemek. Öyle ayaküstü konuşmalarla olmaz. Düzenli, odaklanmış toplantılar ilerlemeyi, fikir alışverişini ve o uyumu sağlar.
Peki, kurduk diyelim takımı. Bu ittifakı sürdürmek için ne gerekiyor? Sadece iyi niyet yetiyor mu?
Yetmez, dört temel direkten bahsediyor.
Güven, liderin adanmışlığı ve gizlilik önemli, anlayış, herkes durumu ve amacı tam kavramalı, adalet, katkı ve ödüller dengeli olmalı ve cesaret, zorluklar karşısında birlikte durabilmek.
İlginç bir şey daha söylüyordu sanki, kendinle ilgili.
Evet, o da çok ilginç. Kendinle bir beyin takımı kurmaktan bahsediyor. İçindeki o olumsuz seslerle, şüphelerle yüzleşip, potansiyelini destekleyen o diğer senle ittifak kurmak.
Kendi içinde de bir uyum yakalamak yani. Güzel. Peki amacımız net, takımımız sağlam ama insanlara bu amaca, bu takıma çekmek de lazım değil mi?
Elbette.
İşte bu da bizi üçüncü ilkeye getiriyor, çekici bir kişilik oluşturmak.
Aynen öyle. Kişiliğin başarının mıknatısı olduğunu söylüyor Hill. yirmi beş farklı yönü olduğundan bahsediyor ama.
yirmi beş mi? Hepsini sayacak mıyız?
Yo yo, hepsini saymayalım ama hepsinin temelinde yatan bir şey var diyor. Olumlu zihinsel tutum, yani O Z T.
Yine O Z T, bu her yerde karşımıza çıkıyor.
Çıkacak çünkü temel, ses tonunu, duruşunu, yüz ifaden, kelimelerini, yaydığın enerjiyi, her şeyi etkiliyor. Olumsuz bir tutumun varsa, dünyanın en iyi fikri bile olsa kapılar yüzüne kapanır diyor.
O Z T temel dedik. Peki başka hangi özellikler öne çıkıyor bu çekici kişilik meselesinde? En kritik olanlar hangileri sence?
Esneklik çok önemli. Hani bu kalemon gibi duruma hızla adapte olabilmek. Sonra amacın samimiyeti. İnsanlar sahteliği anında sezer diyor. Carnegie'nin Charles Schwab'ı işe alırken gözlerindeki o samimiyeti görmesi gibi bir örnek veriyor.
Samimiyet ve esneklik. Başka?
Karar çabukluğu. Günümüz dünyasında çok kritik. Tereddüt itici olabilir. Ve tabii ki nezaket ile takt. Hill diyor ki, nezaket en ucuz ama getirisi en yüksek özelliktir. Takt ise doğru zamanda doğru şeyi söyleme ya da yapma sanatı. Başkasının sözünü kesmemek, sürekli kendini övmemek gibi basit ama etkili şeyler.
Listede ses tonu, içten bir gülümseme, hoşgörü, açık sözlülük gibi şeyler de vardı sanki. Hepsi bir araya gelince mi o çekicilik, o manyetizma oluşuyor?
Kesinlikle öyle. Liste uzun. Adalet duygusu, kelimeleri doğru ve etkili kullanma, duygusal kontrol, insan sevgisi, alçak gönüllülük, hatta iyi bir tokalaşma bile var. Ama ana fikir şu, bunlar doğuştan gelen yetenekler değil, bilinçli bir çabayla geliştirilebilir. Sürekli kendini gözlemleyip, analiz edip iyileştirmek gerekiyor.
Tamam, kişiliğimizi de parlattık diyelim. Şimdi dördüncü ilkeye geldik. Uygulanmış inancı kullanmak. İnanç biraz soyut kalıyor sanki. Nasıl uygulanıyor?
Hill, inancı şöyle tanımlıyor.
Evreni yöneten bir güç var. Buna sonsuz zeka diyor. İşte bu güçle uyumlanma, ona inanma ve farkında olma hali. Ama bu pasif bir inanış değil.
Aktif olması lazım yani.
Aynen. Aktif ve uygulanmış olması lazım. Zihnini bu güce açıp onu hedeflerin doğrultusunda bilinçli olarak kullanmak demek. Bir nevi o güce kanal olmak gibi.
Peki bu sonsuz zekaya nasıl inanacağız? Hani kanıtı nerede?
Hill, hem dış dünyada kanıtlar olduğunu söylüyor, doğanın düzeni, evrenin işleyişi gibi, hem de iç dünyamızda vicdan, sezgi, ilham, doğa gibi. Ama asıl mesele kanıt bulmaktan ziyade zihni bu fikre şartlandırmak.
Şartlandırmak nasıl olacak o?
İnancın inşa etmenin adımları var diyor. Birincisi, temel güdülerimizle hayatta kalma, sevgi, özgürlük vesaire bağlantılı net bir arzu belirlemek. İkincisi, bu arzuyu gerçekleştirmek için belirli bir plan yapmak. Üçüncüsü de hemen harekete geçip o planı uygulamak. Uygulanmış inanç dediği bu.
İnancın önündeki en büyük engelin de korku olduğunu söylüyor, değil mi? Hatta yedi temel korku tanımlamış.
Evet, yedi temel korku ve en yıkıcısının yoksulluk korkusu olduğunu belirtiyor. İnsanın potansiyelini en çok kilitleyen korku bu diyor.
Diğerleri nelerdi?
Eleştiri korkusu var, çok yaygın, başkaları ne der diye adım atamamak. Sonra sağlık kaybı korkusu, sevgi kaybı korkusu, yaşlılık korkusu, özgürlük kaybı korkusu ve tabii ölüm korkusu.
Peki bu korkularla nasıl başa çıkacağız? Panzehiri ne?
Hill, her biri için belirtiler ve panzehirler öneriyor ama hepsinin ortak noktası şu: zihnini korktuğun şeye değil, istediğin şeye odakla. Korkunun panzehiri, diyor, belirli bir amaç ve O Z T ile desteklenen aktif eylemdir. Yani korku kapısını kapatıp inanç kapısını ardına kadar açmak lazım.
Korkuyu aştık, inancımızı da yanımıza aldık. Şimdi beşinci ilke. Fazladan yol kat etmek. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Sadece çok çalışmak mı?
Çok çalışmaktan biraz daha fazlası aslında. Sana ödenenden veya senden beklenenden daha fazla ve daha iyi hizmet sunmak.
Daha fazla ve daha iyi.
Aynen. Ve bunu olumlu bir zihinsel tutumla, yani O Z T ile yapmak. Bu bir alışkanlık haline geldiğinde bileşik faiz gibi işliyor diyor Hill. İnanılmaz getiriler sağlıyor zamanla.
Hani Edison'un ortağı Edward Barnes'ın hikayesi vardı. Meteliksiz geliyor Edison'un yanına, sadece işini yapmakla kalmıyor, fazlasını yapıyor, ısrar ediyor.
Ve sonunda ortak oluyor. Mükemmel bir örnek bu. Ya da Andrew Carnegie'nin annesinin hikayesi. Genç bir tezgahtar yağmurlu bir günde küçük bir ekstra çaba gösteriyor, bir nezaket yapıyor ve bu ona büyük bir kapı açıyor.
Yani küçük jestler bile büyük sonuçlar doğurabiliyor.
Kesinlikle. Bu ilkenin temelinde artan getiri yasası var diyor Hill. Ne ekersen onu biçersin ama fazlasıyla. Verdiğin değer sana katlanarak geri dönüyor.
Bir de telafi yasası var. O da diyor ki, karşılık bazen gecikebilir ama eninde sonunda mutlaka gelir.
Başka ne gibi faydaları var peki bu ekstra çabanın, sadece maddi mi getirisi?
Hayır, tabii ki değil. Olumlu anlamda dikkat çekmeni sağlıyor, seni vazgeçilmez yapabiliyor. Kişisel gelişimini hızlandırıyor çünkü sürekli kendini aşıyorsun. Yeni fırsatlar yaratıyor, rakiplerinden ayrışmanı sağlıyor, özgüvenini artırıyor.
Hill'in bir formülü de vardı sanki.
Evet, kalite artı nicelik artı zihinsel tutum eşittir telafi.
Evet.
Yani sunduğun hizmetin kalitesi, miktarı ve bunu yaparkenki tutumun sana geri dönecek karşılığı belirliyor. Bu karşılık da sadece para değil, mutluluk, uyum, inanç gibi manevi şeyler de olabilir.
Fazladan yol kat etmek sanki doğal olarak bizi altıncı ilkeye getiriyor, kişisel inisiyatif yaratmak.
Tam da öyle.
Yani sana söylenmesini beklemeden yapılması gerekeni yapmak.
Aynen. Fazladan yol kat etmenin doğal bir sonucu, hatta temel faydası bu. Carnegie'nin o meşhur sözünü hatırlatıyor Hill. İki tip insan vardır. Söylenmeden bir şey yapmayanlar ve söylendiği halde bile yapamayanlar.
Ouch.
İlerleyen insanlar, diyor Carnegie, söylenmeden iş yapar. Fazladan yol kat eder. Yani proaktif olmak. Fırsatları beklemek değil, yaratmak.
Peki kişisel inisiyatif sahibi olmanın temel nitelikleri neler? Nelere sahip olmak lazım bunun için?
Hill yine bir liste veriyor ama dikkat edersen hepsi önceki ilkelerle çok yakından bağlantılı.
Mesela?
Belirli bir ana amaç, beyin takımı ittifakı, özgüven, azim, hayal gücü, kararlı olmak, görüşlerini gerçeklere dayandırmak, fazladan yol kat etme alışkanlığı, coşku. Gördüğün gibi hepsi birbiri üzerine inşa ediliyor. Bir sistem bu aslında.
Peki bu inisiyatifi nasıl harekete geçireceğiz? İçimizden hadi demesini mi bekleyeceğiz?
Hayır, beklemek yok. Hill diyor ki, planın mükemmel olmasa bile hemen harekete geç. Başla. Hatalar yapacaksın ama onlardan ders çıkaracaksın. O içindeki yanıp tutuşan arzuyu sürekli besle. Tamamladığın bir işe dönüp bak. Daha iyi nasıl yapabilirdim diye sor kendine.
Yani sürekli bir gelişim süreci.
Evet, bu zihinsel bir kas gibi. Kullandıkça gelişiyor, zayıfladığını hissettiğinde ise
Hmm, işte o zaman yedinci ilke devreye giriyor. Olumlu zihinsel tutum geliştirmek. Başından beri konuşuyoruz ama sanki tüm bu ilkelerin kalbi, merkezi gibi bu, değil mi?
kesinlikle. En kritik ilke bu diyebiliriz. Hill'in o harika benzetmesi var ya, doğduğumuzda bize iki zarf verilir diye.
Evet, ödüller ve cezalar zarfı.
Aynen.
Hangisini açacağımız tamamen bize bağlı. Zihinsel tutumumuz hayatımızın direksiyonu gibi. Başarı başarıyı çekiyor, başarısızlık da başarısızlığı. Seçim bizim.
O Z T'nin ödülleri neler peki? Sayısızdır herhalde.
<laughs> Öyle. Başarı bilinci, sağlam bir sağlık, finansal bağımsızlık, sevdiğin bir iş, o bahsettiğimiz uygulanmış inanç, kalıcı dostluklar, iç huzur. Liste uzayıp gidiyor.
Cezaları da bir o kadar ürkütücü olsa gerek.
Maalesef. Yoksulluk, sefalet, sağlık sorunları, kendine sınırlar koyma, korku, nefret, endişe, sürekli bir kurban psikolojisi, boşa harcanmış bir hayat. Hill çok net. Ortası yok diyor. Ya birini seçersin ya da diğeri seni seçer.
Madem bu kadar kritik, nasıl geliştireceğiz bu O Z T'yi? Hani sihirli bir düğmesi var mı bunun?
Keşke olsa. Ama sihirli değnek yok. Başlangıç noktası şu. Üzerinde tam kontrole sahip olduğumuz tek şeyin zihinsel tutumumuz olduğunu fark etmek.
Tek şey mi? Emin misin?
Hill öyle diyor. Diğer her şey dış etkenlere bağlı olabilir ama düşüncelerimizi, olaylara verdiğimiz tepkileri biz seçeriz. Ve onlarca pratik öneri sunuyor O Z T'yi geliştirmek için.
Mesela birkaç tane.
Zorlukların içinde eşdeğer bir fayda tohumu ara diyor. Geçmişteki başarısızlıkların kapısını kapat. Ne istediğini bul ve peşinden git. Başkalarına yardım et, fazladan yol kat et. Şükretmeyi alışkanlık haline getir. Olumsuz insanlardan, negatif konuşmalardan uzak dur. Kimsenin senin iznin olmadan duygularını incitemeyeceğini anla. Zihnini sürekli istediğin şeylerle meşgul et.
Yani zihninin efendisi olmak.
Tam olarak bu, kontrolü ele almak.
Hill'in bahsettiği o yüzde ikilik kulüp teorisi de burayla mı ilgili? Hani insanların çok azının gerçekten o son adıma atıp planı O Z T ve inançla uyguladığı.
Evet, tam da onunla ilgili. Çoğunluk yüzde yetmiş diyor, sadece diliyor. Biraz daha azı, yüzde on, dileği arzuya dönüştürüyor. Daha da azı, yüzde sekiz hayal etmeye cesaret ediyor. Yüzde altısı umudu inanca çeviriyor. Yüzde dördü arzuyu inanca dönüştürüyor ama sadece yüzde ikilik bir kesim son adımları atıyor, bir plan yapıyor ve O Z T ile inançla, ısrarla uyguluyor.
Vay canına, sadece yüzde iki.
İşte O Z T, o yüzde ikilik kulübe girmenin anahtarı.
Peki geldik son inceleyeceğimiz ilkeye, sekizinci ilke, coşkuyu kontrol etmek. Şimdi O Z T'nin yakıtı coşku diyorsak neden kontrol etmemiz gerekiyor ki? Bıraksak coşsak olmaz mı?
Olmaz çünkü kontrolsüz güç, güç değildir diyor Hill.
Coşku benzin gibidir, çok güçlüdür ama doğru yönde ve doğru miktarda kullanılmazsa yangın çıkarabilir.
Anladım. Kontrollü coşkunun faydaları neler peki?
Düşünme gücünü, hayal gücünü yoğunlaştırır. Ses tonunu daha hoş hale getirir, angarya gibi görünen işleri bile keyifli hale getirebilir, kişiliği daha çekici yapar, özgüveni arttırır, hatta zihinsel ve fiziksel sağlığa iyi gelir ve en önemlisi bulaşıcıdır, başkalarına da enerji verir, bilinçaltını bile uyarır.
Peki kontrolsüz coşkunun tehlikeleri neler? Fazla heyecan ne gibi sorunlar yaratabilir?
Muhakeme yeteneğini bulandırabilir. Hani çok heyecanlanıp daha olgunlaşmamış planları herkese anlatırsın ya.
Evet evet, olur öyle.
Ya da enerjini yanlış yerlere harcarsın. Kumar oynamak gibi anlık heyecanlara kapılabilirsin mesela. Veya bir sohbette sürekli sen konuşursun, kimseyi dinlemezsin. Bu da insanları iter. Denge şart yani.
Anladım. Peki bu kontrollü coşkuyu nasıl geliştireceğiz? Yine diğer ilkelerle mi bağlantılı?
Kesinlikle. Temel adımlar aslında çok benzer. Belirli bir amacın olacak, net bir planın olacak. O amacı yanıp tutuşan bir arzuyla destekleyeceksin. Hemen harekete geçeceksin, ısrarcı olacaksın, beyin takımınla paylaşacaksın bu coşkuyu ve neşe katilleri dediği o olumsuz insanlardan uzak duracaksın.
Pratik ipuçları var mı peki?
Var. Mesela coşkulu davranmak, coşkulu hissetmeyi tetikler diyor. Zorla da olsa gülümse, daha enerjik konuş, sağlam bir tokalaşma yap, bir coşku günlüğü tutmanı öneriyor, seni neyin coşturduğunu takip et. Küçük başarılabilir görevleri tamamlayıp ana amacına bağlamak da işe yarar. Küçük zaferler büyük coşkuyu besler.
Coşkuyu paylaşmanın ona arttırdığını söylüyor. Beyin takımı içinde bu nasıl işliyor?
Paylaşılan coşku katlanarak büyür. Takımın inancını, yaratıcılığını ateşler. Birlikte daha enerjik olursunuz. Ama burada bir uyarı yapıyor Hill. Eleştiri yaparken bile coşkuyu öldürmemek lazım.
Nasıl yani? Eleştirmeyecek miyiz?
Eleştireceğiz ama yapıcı bir şekilde. Carnegie'nin bir sekreterine yaptığı nazik uyarıyı örnek veriyor. Kişiyi değil, davranışı hedef alarak, çözüm önererek ve saygılı bir dille. Coşkuyu kırmadan düzeltmek mümkün.
Hill'in kendi hayatından bir örnek de vardı sanki, üvey annesiyle ilgili.
Evet, çok dokunaklı bir hikaye o. Üvey annesinin ona olan sarsılmaz inancı ve coşkusu, onun kendine olan bakışını ve hayatını tamamen değiştirmiş. Coşkunun nasıl hayatları dönüştürebileceğinin kanıtı gibi.
Anlıyorum. Görünen o ki, incelediğimiz bu sekiz ilke, belirli amaç, beyin takımı, çekici kişilik, uygulanmış inanç, fazladan yol kat etmek, kişisel inisiyatif, olumlu zihinsel tutum ve kontrollü coşku aslında birbirinden ayrı düşünülmemeli.
Kesinlikle.
Bunlar bir yapbozun parçaları gibi, birbiriyle iç içe geçmiş, birbirini destekleyen, başarıya giden bütünsel bir sistem oluşturuyorlar.
Yüzlerce başarılı insanın hayatından damıtılmış, adeta bir yol haritası sunuyor bize Hill.
Aynen öyle. Şimdi kritik soru sana geliyor aslında. Bugün konuştuğumuz bu ilkelerden hangisi şu anda senin için en çok yankı uyandırdı? Hangisi üzerine biraz daha kafa yormak, düşünmek istersin?
Ve kapanışı yine Hill'in o ilham veren o güçlü temel ilkesiyle yapalım. Zihninizin tasavvur edip inanabildiği her neyse başarabilirsiniz.
Çok güçlü bir söz.
Peki, senin zihnin şu anda neyi tasavvur ediyor ve neye inanıyor? İşte bu düşünceyle seni şimdilik baş başa bırakıyoruz.